Emre Kongar, on beş Haziran iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Hayati Sorun, Seçim Güvenliği ve Muhalefetin Görevi. Sevgili Ergin Yıldızoğlu, önümüzdeki seçim üzerine spekülatif düşünceler başlıklı dünkü makalesine benim bir yazıma gönderme yaparak başlamıştı. Emre Kongar hocamın saptamasına katılıyorum. Önümüzdeki seçim normal bir seçim değildir. Bu seçim demokrasiyle diktatörlük arasında bir seçimdir. Kaygılarına da. Erken seçim olasılığını, seçim güvenliği sorunlarını da iktidarın lider parti, hareket, devlet bütünlüğü açısından tartıştığı yazısında parlamenter demokrasi karşıtı olan iktidarı şöyle tanımlıyordu. Bu lider parti hareket birliğinin ötesinde rejimin şekillendirdiği, kadrolaştırdığı iç ve dış güvenlik örgütleri, idari bürokrasi, yargı sistemi var, medya var, Sadat gibi silahlı örgütler var, sayısı açıklanmayan bir özel koruma ordusu var, mafya var. Bu birliğin içindekileri birbirine bağlayan derin ideolojik ve ekonomik vakıfları düşününce kurumsal örüntünün ötesinde salt bu birlikten nemalanmak için birikmiş ikinci bir çıkarcılar çemberi var. Diğer bir deyişle karşımızda lider parti hareket devlet birliğinden oluşan bir iktidar var. Yıldızoğlu'nun bu yargısına katılmamak olanaksız. Onun bu teşhisi doğru kabul edildiği zaman, ki doğrudur, iki temel sorun ortaya çıkıyor. Bir, seçim adaletinin, şeffaflığının ve güvenliğinin sağlanması. İki, seçim sırasında ve veya seçimin kazanıldığı anlaşıldıktan sonra oluşabilecek yasa ve anayasa dışı engellere, müdahalelere karşı önlem alınması. Bugüne kadar yaşananları önce on altı Nisan iki bin on yedi halk oylaması bağlamında anımsayalım. Bir. Propaganda dönemi, bırakın medyanın tümüyle tarafgir olmasını, O hal koşulları bahanesiyle vali ve kaymakamların denetiminde hayır açıklamalarına karşı baskı altında geçirildi. iki. Güvenlik gerekçeleriyle belli sandıklar birleştirildi ve taşındı. üç. Oylama sırasında çeşitli baskı öyküleri medyaya yansıdı. dört. İktidarın oylamayı kaybettiği anlaşıldığı zaman Y S K yasalara aykırı olarak mühürsüz oylara ve zarflara oy sayımında geçerlilik kararı verdi. Bu konuda eski Yargıtay Başkanı Profesör Doktor Sami Selçuk'un kitabını okuyunuz. Hukuk dünyasında doğmayan halk oylaması, oylamanın dürüstlüğü ve ahlakiliği ilkesinin çiğnenmesi. İmge Yayınları, Ankara iki bin on sekiz. beş. Selçuk bu konudaki tek çözümün bu halk oylamasının yeniden yapılma takviminin ilan edilmesi olduğunu vurgulamaktadır. altı. İktidarın tetikçileri ekranlarda evet çıktı ama savaşa hazır olun çağrısı yaptı. yedi. Parklarda pompalı tüfekli, tabancalı kişiler havaya ateş ederek halkı korkuttu ve sindirdi. sekiz. Sonuçlar resmen açıklanmadan atı alan Üsküdar'ı geçti denilerek iktidarın kazandığı ilan edildi.
Şimdi bir de iki bin on dokuz yerel seçimlerinde İstanbul ve Büyükçekmece örneğini anımsayalım. bir. Daha birkaç sandık açılmışken iktidarın adayı kazandık açıklaması yaptı. iki. İmamoğlu'nun enerjik medya atağıyla iktidarın kazandık söylemi püskürtüldü ve seçim on üç bin küsur oyla kazanıldı. üç. Bunun üzerine Y S K aynı zarfta bulunan iktidarın kazandığı belediye meclisi üyeliklerinin oylarını geçerli saydı ama muhalefetin kazandığı Büyükşehir Belediye Başkanı seçiminin oylarının geçersiz olduğuna hükmetti. dört. İktidar adayı çaldılar dedi. beş. Polis ve savcılar harekete geçti, sandık kurulu üyeleri, başkanları ve seçmenler üzerinde teker teker haksız ve hukuksuz baskılar kuruldu. Bu konuda Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün'ün kitabını okuyunuz. Sandık Oyunları, iki bin on dokuz yerel seçimlerinde neler oldu? Tekin Yayınevi, İstanbul iki bin yirmi bir. altı. Akgün özellikle ilçe ve il seçim kurullarıyla Yüksek Seçim Kurulu kararlarının hukuka uygunluğu üzerinde durmaktadır. Muhalefet bu konuda bu kurulların sorumluluklarını anımsatmalı ve hukuka aykırı kararlarını kamuoyuyla paylaşmalıdır. yedi. Sonunda yenilenen seçimlerde İmamoğlu ilk seçimde aldığı oyların on üç bin dolayında olan farkını sekiz yüz bine çıkararak seçimi kazandı ama belediye meclisi üyelikleri ve bazı ilçe belediye başkanlıkları ilk seçimde Büyükşehir Belediye Başkanlığı dışındaki oylar geçerli sayıldığı için iktidarda kaldı. Değerli okurlarım, önümüzdeki seçimler demokratik rejim için bir ölüm kalım meselesidir. Türkiye ya demokrasiyi istismar eden, yozlaştıran, işlemez hale getiren bu iktidardan kurtulacak ya da çok uzun bir süre için yeniden sömürülen, azarlanan, karanlık bir korku imparatorluğu yapısına kurban edilecektir. Seçimlerin güvenliği, şeffaflığı ve adaleti için yapılacak her eylem, alınacak her önlem anayasa ve yasalar çerçevesinde olacağı için muhalefet partilerinin haklarıdır. Korkmaya, çekinmeye, sinmeye gerek yoktur. Derhal önlem almaya başlamalı ve bu önlemleri kamuoyuyla paylaşmalıdırlar.